Amerika Birleşik Devletleri'nde son kayda geçen görüntüler böyleydi. 3 Kasım'da başkanlık seçimleri var. Geri sayım sürüyor, artık az bir zaman kaldı. Ve acaba bu seçim yarışında Trump ve Biden hangisi önde gidiyor? Seçim yarışı ne durumda? Son anketlerde kim önde? Favori kim? Ve Trump başkanlığı kaybeder mi? Kaybederse ne olacak? Pek çok soru var cevabını bekleyen. Şimdi bu soruların yanıtı için Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanıyoruz. Araştırmacı akademisyen Bülent Yavuz bizleri bekliyor. Sayın Yavuz, hoş geldiniz Sabah Ajansı'na, A Haber ekranlarına.
Günaydın İrem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sizinle son konuştuğumuzda geçtiğimiz hafta Cumhuriyetçilerin de bir kongresi olacaktı. Onunla bir başlayalım mı? Nasıl geçti, neler konuşuldu ve nasıl yankılandı?
Cumhuriyetçiler demokratlara nazaran önemli kontrast gösteren bir kongre yaptılar. 3 gün sürdü ve en son gün Donald Trump konuştu ve Beyaz Saray'dan konuştu. Pek görülmüş bir şey değil. Tabii bunun en büyük sebebi Covid. Fakat Beyaz Saray tercih etmesi de biraz eleştiri aldı açıkçası. Çünkü sonuçta devlet başkanlığının olduğu yer. Ve bu konuşmaya az kişi davet edildi. 1000 kişi civarında. Herkes maskesizdi ve burada yaptığı konuşmada kendisinin Amerika'nın ümidi olduğunu ve eğer Joe Biden seçilirse bunun bir felaket olacağını ve önümüzün sosyalizm şeklinde gelişeceğini ifade etti. Böyle bir tabloyla karşı karşıyaydık ve aynı zamanda bilim ve teknoloji bizim Covid'e karşı son derece iyi bir şekilde mücadele ettiğimizi tescil ediyor dedi. Fakat buna pek inanan yok. Her şeyden önce hiç kimsenin maskeli olmaması, herkesin Covid yokmuş gibi yan yana durması bundan bir çelişki teşkil ediyor. Covid noktasında Trump'ın başarısızlığı giderek herkes tarafından, çok fazla kişi tarafından konuşulmaya başlandı. Ama öte yandan da ekonomik alanda durumlar kötü değil. Tabii son haftanın en önemli olayı Jacob Blake hadisesi. Bu genç siyahi kişiye yapılan bu silahlı müdahale, polisin arkasından 7 kurşundan vurması ve daha sonra çıkan gösterilerde 17 yaşında beyaz bir genç bir çocuğun boyu kadar büyük bir silahla iki kişiyi öldürmesi ve o çocuğun o genç çocuğun polisler tarafından daha yumuşak bir şekilde gözaltına alınması da siyahlar tarafında çok büyük eleştiri konusu oldu. Bugün Martin Luther King'in oğlu Washington'da yapılan çok büyük bir gösteride konuştu. Ve açık ve net bir şekilde siyahi vatandaşlar ülkede iki tane ayrı adalet sistemi olduğunu, yani teoride böyle bir şey yok tabii, teoride herkes kanun önünde eşit. Fakat gerçekte iki ayrı bir adalet sistemi üzerinden, polis teşkilatları üzerinden bir uygulama yapıldığı şeklinde görüşlerini ortaya koydular.
Peki ne dersiniz, bu tansiyon giderek yükselir mi?
Seçim
George Floyd gösterileri gibi dünya çapına yayılacak bir gösteriye dönüşür mü?
tansiyon bu sefer biraz yukarıda duracak gibi. Cumhuriyetçilerin George Floyd olayına reaksiyonuyla bu son olaya yaptıkları reaksiyon arasında önemli farklılıklar görülüyor. George Floyd noktasında tamamen bir yerde George Floyd'un tarafında bir pozisyon almıştı Cumhuriyetçiler sessiz bir şekilde. Fakat burada aynı şeyi görmüyoruz. Bu olayda Jacob Blake olayında mesela kişinin ismini Trump hiç zikretmedi bile konuşmasında. Bir tek İmar İskan Bakanı, o da siyahi bir kişi, şöylesine bir ismini belirtti. Dolayısıyla arada bir fark var. Çünkü bunun önemli sebeplerinden bir tanesi şu. Bu Black Lives Matter grubu, işte siyah yaşamlar değerlidir şeklinde söyleyebileceğimiz Türkçe'de. Bu grup esasında barışçıl aktivist bir grup. Fakat grubun içerisine karışan ve sağ solu yıkan bir takım kişiler de var. Aynı zamanda grubun içerisinde olup ve öfkesini kontrol edemeyip yine yağmalama yapan kişiler de var. Dolayısıyla karışık bir durum ve bu giderek insanları endişeye sürüklüyor.
Evet.
Cumhuriyetçiler de biraz bundan faydalanmak istiyorlar açıkçası. Çünkü söyledikleri Biden gelirse polis teşkilatlarının kapatılacağı ve anarşinin hüküm süreceği şeklinde. Bu da esasında kendi taraftarları arasında da puan topluyor, toplamıyor değil.
Trump'ın da şöyle bir açıklaması olmuştu Sayın Yavuz. Demokratlar için seçimleri çalmaya çalışıyorlar oy pusulaları ile ilgili. Bu iddiaya ne gibi bir açıklama geldi Demokratlar cephesinde?
Şimdi bu hiçbir şekilde inandırıcı bir ifade değil. Üstelik Cumhuriyetçilerin de ciddi bir kısmının karşı çıktığı bir durum. Zira mektupla oy verme olayı Amerika'da çok yaygın bir şey ve giderek artıyor. Hatta dün programda, gene A Haber programında ben yanlış bir bilgi vermişim. Bundan önceki seçimlerde %10, %15 gibi tahmin ediyorum dedim. Daha sonra baktım. Öyle değil. Son seçimde %35'lere kadar çıkmış mektupla oy. Yani çok son derece kabul gören bir sistem. Bu seçimde 40'ların üzerine, 50'lerin üzerine geçmesi bekleniyor. Ve bu mektupla oy vermenin esasında bir hileye yol açtığına dair en ufak bir delil yok. Ve Cumhuriyetçiler de esasında birçok eyalette bunun olmasını istiyor. Zira birçok Cumhuriyetçi seçmen yaşlı, 65 yaş üzerinde ve oyunu mektupla verme eğiliminde. Dolayısıyla yani mektupla oy verme hadisesi demokratların işine yarayacak diye bir şey yok.
Peki.
Bunu da Trump'ın yapmak istediği, seçimi kaybederse sığınacak bir tane bahane olması şeklinde. Demokratların yorumu bu.
Peki. Sayın Yavuz, çok teşekkür ederiz A Haber ekranlarına katkılarınız için. Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi günler diliyorum.
Evet, Bülent Yavuz bizlerle birlikteydi. Birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimleri konuştuk. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz haberlerimizle.